Sevgili öğrenciler, kıymetli veliler. Okulumuz Hacı Zarife Çelebi Aygar Anadolu Lisesi, değerli iş insanı Eyüp Aygar'ın katkılarıyla 2008 yılında eğitim öğretime açılmıştır. Okulumuz, Türk Milli Eğitiminin genel ve özel amaç ile temel ilkeleri doğrultusunda evrensel hukuka, demokrasi ve insan haklarına uygun, öğrenci merkezli, aktif öğrenme ve demokratik kurum kültürünü benimsemiş, yerel yerleştirme ile öğrenci alan bir ortaöğretim kurumudur. Temel amaçlarımız öğrencileri bedeni, zihni, ahlaki, manevi, sosyal ve kültürel nitelikler yönünden geliştirmeyi, demokrasi ve insan haklarına saygılı olmayı, çağımızın gerektirdiği bilgi ve becerilerle donatarak geleceğe hazırlamayı, öğrencilere orta öğretim düzeyinde ortak bir genel kültür vererek yüksek öğretime, mesleğe, hayata ve iş alanlarına hazırlamayı, öğrencilerimizde özgüven, özdenetim ve sorumluluk duygularını geliştirmeyi, aynı zamanda çalışma ve dayanışma alışkanlığı kazandırmayı, hayat boyunca öğrenimlerini sağlamalarını katkıda bulunmayı amaçlayan bir ortaöğretim kurumudur. Okulumuz Limonluk Mahallesi'nde İnönü Bulvarı üzerinde Yenişehir Belediyesi'nin güneyi 2. Çevre yolun kuzeyinde yer almaktadır. Okulumuza ulaşım oldukça kolaydır. 45 evler ve Koca Vilayet minibüslerin yanında belediye otobüsleriyle ulaşım çok rahat bir şekilde sağlanabilmektedir. Okulumuz kantini öğrencilerimizin gıda ve beslenme ihtiyaçlarını karşılayabilecek her türlü donanıma sahiptir. Okulumuzda 22 adet derslik, müzik ve resim atölyeleri, çok amaçlı toplantı salonu ve okulumuzun muhtelif alanlarında öğrencilerimizin kaliteli zaman geçirebileceği yerler bulunmaktadır. Okulumuzda Erasmus projeleri, eTwinning, TÜBİTAK, Teknofest ve Fikir Otobüsü gibi projelere katılım sağlanmakta.
İl içinde ve il dışına kültürel geziler düzenlenmekte, üniversitelere de ziyaretler yapılmaktadır. Okulumuzda futbol, basketbol, voleybol, bocce, badminton sahaları ile kapalı alanda masa tenisi masaları, bilek güreşi sehpaları ve satranç oyun masaları bulunmaktadır. Okulumuzda çok sayıda spor takımı kurulmuştur. Futbol, futsal, voleybol, handbol, masa tenisi, bocce, korfbol, curling, dart, bilek güreşi, yüzme, satranç, bilardo, geleneksel Türk okçuluğu takımlarımız vardır. Çok sayıda turnuvaların düzenlendiği okulumuzda okul içi etkinlikler kapsamında sınıflar arası futbol, voleybol, basketbol, masa tenisi, satranç, akıl oyunları turnuvaları düzenlenmektedir. Ülkemizin önde gelen üniversiteleri arasında yer alan Hacettepe, Boğaziçi, Ankara Üniversitesi, İstanbul Teknik Üniversitesi, ODTÜ, Çukurova, Mersin Üniversitesi gibi üniversitelerin tıp, hukuk, mühendislik ve eğitim fakültelerine Milli Savunma Üniversitesi'nde yerleştirilen çok sayıda başarılı öğrencimiz bulunmaktadır.